Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet.
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından hepinize merhabalar. Bugün sevgili Kaan Dursun'la beraberiz. Sevgili Kaan Dursun, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Habibcan.
Galatasaray gündemini konuşacağız. Sevgili Kaan, Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu biliyorsun son zamanlarda çok sözü geçiyor transfer konusunda. Birkaç Avrupa devinin takip ettiği konuşuluyor Kerem'i. Bu geçtiğimiz günlerde oynanan Fenerbahçe Galatasaray derbisinde de yine Lille ve Nantes ekiplerinin squadları Kerem'i izlemeye gelmişler.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı?
Kerem zaten Fransa'da bir hayli gündemde. Lyon'da işte konuşuluyordu.
Evet.
İşte Lille, Nantes vesaire o şekilde gide gide artık hani ben yolun Fransa'ya düşeceğini düşünüyorum. Hani Fransa, öncelikle şuradan başlayalım. Fransa Ligi Türk oyuncular için nasıl bir yer? Burak Yılmaz gitti. Dikiş tutturdu. Cengiz Ünder şimdi bakıyorsun. Cengiz Ünder Roma'ya gitti. İyi gidiyordu. Bir sakatlık yaşadı. Ardından düşüşe geçti. Leicester City'de tutunamadı. Genelde ben Türk oyuncuların hani çok çok böyle Tugay Kerimoğlu gibi çok büyük böyle disiplinli ya da Emre Belözoğlu gibi çok çok kaliteli olmadığı sürece ben kolay kolay İngiltere'de tutacağını düşünmüyorum bir Türk oyuncunun yani.
Evet.
Yani şeye alışamıyorlar, tempoya alışamıyorlar.
Evet.
Ozan Tufan dedi yani top taca çıksın diye hani dua ediyordum diye yani biraz dinleneyim diye. Hani kolay bir iş değil öncelikle İngiltere. Fransa uygun bir adım olur. İtalya'da Türk
Az evvel bahsettiğin gibi sevgili Kaan, Cengiz de yani Burak da geçtiğimiz zamanlarda çok çok iyi işler yaptılar. Yani Cengiz hala devam ediyor.
tabii ki Burak çok iyi işler yaptı. Cengiz'in bonservisini aldılar.
Evet.
Yani bu Cengiz'in bonservisini aldılar. İki oyuncunun da yaptıkları ortada. Kerem için şu anda en iyi yer zaten Fransa Ligi olur. Zaten orada biraz daha kendi üstüne koydukça İngiltere mi yapar, İtalya mı yapar orası artık hani Galatasaray'dan çıkmış olur.
Evet.
Sadece biz hani deriz abi bir oyuncumuz böyle yani Türk olarak seviniriz. Ama şimdi derbide izlendi diyor. Derbide nasıl bir Kerem izlediler? Şimdi açıkçası tamam Kerem tek başına çalıştı, çabaladı, bir şeyler yapmaya çalıştı işte.
Elinden geleni yaptı aslında Kerem.
Elinden geleni yaptı ki tabii ki sakatlık muhabbeti ben gerçekten kendisini tebrik ediyorum.
Zaten sakatlık muhabbeti vardı, söz konusuydu.
3 hafta konuşuluyordu işte baldırındaydı sanırım sakatlık. 3 hafta konuşuluyordu. Kerem ne yaptı etti derbide bir şekilde oynadı. Ama hani 2-0'lık bir sonuç alındı ama gene de hani şöyle de bakmak lazım. Hani bir yandan dua edilmesi lazım ki çocuk sakatlık geçirmedi tekrardan yani. Çünkü riskli bir durumda oynuyorsun. Ardından tekrar büyük bir sakatlık yaşayabilirsin aynı.
Evet.
Feghouli nasıl gitti sakatlığını atlatmadan ben milli takıma gidiyorum dedi. Oynadı. Galatasaray Kulübü rapor gönderdi milli takıma. Ona rağmen oynadı. Sezonu kapattı. Kerem'de de aynısı olabilirdi. Şimdi Kerem'in istatistiklerine bakalım. Ben buraya kaydettim. 9 kez ikili mücadeleye girmiş. 4'ünü kazanmış. 5'ini kaybetmiş Kerem mesela. İşte bir isabetli bir isabetsiz şutu var. O isabetli şutu zaten öyle geçmeye çalıştı hemen.
Hı hı.
Oradan bir attı dışarı gitti. Şut pası 0, isabetli orta 0.
İsabetsiz orta 3. Bu şekilde bir istatistiği var. Şimdi nasıl bir Kerem izlediler? Öyle de bir seçenek var şimdi karşındaki Fenerbahçe'de. Yani Bright Osayi Samuel gerçekten ikili mücadelelerde çok üstünlük kurdu Kerem'e karşı. Tamam, Kerem madem bu kadar Avrupa'nın önde gelen ekiplerinde oynayabilecek derecede, Bright Osayi Samuel de tam İngiltere Premier Lig ayarında bir topçu.
Tabii.
Onun karşısında görürdük.
Bir de şöyle bir şey. İnsanlar Kerem'e karşı beklentisini fazla yükselttiler.
Evet.
Bu sefer de öyle olunca artık hani gol katkısı vermediğinde Kerem ne oldu? Hani taraftarın gözünde hani bir şeyler bekliyoruz artık oldu taraftarın gözünde.
Hı hı. Tabii ki şimdi bir de şöyle bir durum var. Oldu ki Kerem sezon sonunda satılmadı. Bir anda kariyeri düşüşe geçti.
Evet.
Ne olacak bu sefer? Galatasaray satmadığına pişman olacak ki bence hazır bu şekilde yükselişteyken daha da hani böyle Fenerbahçe derbisindeki gibi bir grafik çizmeden belki de çocuk sakatlığından dolayı korktuğu bir şey diyemem şimdi.
Evet.
Eleştirmiyorum ben Kerem bu konuda.
Premier Lig söz konusu geçmişken bu arada Campos Kerem'in bedelini 25 milyon euro olarak belirlemişti.
25 milyon euro. Şimdi 25 milyon euro Türk oyuncu için gerçekten çok zor.
Evet.
Yani Galatasaray'ın Türk oyuncu olarak rekoru kaç? Arda Turan mı ne? 12 milyon euro. Evet, Arda Turan 12 milyon euro.
Evet.
Yani onun dışında işte Badou Ndiaye'ler vesaire yabancılar da var da Arda Turan var 12 milyon euro ama şimdi o zamanın 12 milyon eurosu da 12 milyon euro yani.
Tamam. Türk olarak
Cristiano Ronaldo'nun 90 milyon euroya gittiği bir dönemlerden bahsediyoruz.
tabii. O zamana göre yüksek bir para ücret.
Çok yüksek paraydı 12 milyon euro o zamana göre. Yani Tottenham 20 milyon euro konuşuluyor. Onun dışında Atletico Madrid 14 milyon euro konuşuluyor. Ama şu rakamları biraz daha hani kendimizi inandırıcı tutmak için biraz daha düşürmek lazım. Kerem'in gideceği şu anda değer 15-20 milyon eurosıdır. 25 milyon çok zor. Marcao belki, Marcao'da konuşuluyor.
Evet.
Marcao belki yabancı pasaportlu diye 25'lere görebilir. Onun dışında hani bakalım inşallah Kerem için en hayırlısı olur. Fransa Ligi'ne gitmesi de onun için bence mantıklı.
Peki sevgili Kaan, teşekkür ederim değerli yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, bugün Futbol Plus'ta sevgili Kaan Dursun'la beraber Galatasaray gündemini konuştuk. Bir sonraki programlarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.